Çankırı olsun. Çankırı. Hayırlısı olsun. Allah.
İlçemiz Türkiye'nin e, en az nüfusa sahip ilçelerinden bir tanesi. Nüfusumuz resmi kayıtlarda dört yüz yetmiş altı görünmekte. Ama bu nüfus sayısı yaz aylarında gurbetteki gurbetçilerimizin ilçeye gelmesiyle e, üç beş katı yükselmekte. İlçemize bağlı yirmi yedi adet köyümüz vardır. üç de mahalleye sahibiz. E, köylerimizin nüfusuyla tabii bu Türkiye'de en küçük ilçe değiliz ama ilçe merkez nüfusuyla baza alacak olursak en küçük ilçesiyiz. Ülkemizin, e, Türkiye'mizin en küçük ilçesiyiz. İlçemizin nüfusunun düşük olması dolayısıyla e, ilçemizin İller Bankası'ndan belediye katkısının aylık bize kişi başı hisse olarak gelmekte olan belediye katkısının düşük olması açıkçası bizi yaz aylarında bayağı bir zorluyor. Çünkü yaz aylarında nüfusumuz beşe, yediye ya da ona diyebilirim katlıyor. Gurbetteki gurbetçilerimizin ilçemize gelmesi neticesinde tabii biz onlara hizmet veriyoruz. Ya bu hizmeti de dört yüz yetmiş altı kişi olan ilçe nüfusumuza gelen ödenekle yapıyoruz. Ama bu bizi zorluyor ama yine de üstesinden geliyoruz çok şükür. İlçemiz şirin, güzel, doğası çok harika, yaylaları, aşağıda çayımız. Ee, sakin, kafa dinlemek için mükemmel bir memleketimiz, çok şahanedir. Ee, ilçemizde dünya çapında daha önce de birkaç defa yapıldı. Paraşüt, yamaç paraşütü uçuşları yapılmakta. İlçemizdeki pistlerin e, gelen paraşütçü yarışmacılar tarafında tarafından çok beğenildiği, e, dünya çapında Türkiye'de de öncelikli en güzel uçuş yerlerinden olduğu paraşütçü arkadaşlar tarafından söylenmektedir. Yani şimdi burada kalan bu dört yüz yetmiş altı daimi nüfus genelde e, kamu kurumlarında memur. Çok az bir kısmı e, çiftçilik, hayvancılıkla falan uğraşıyor. Bir kısmı da emekli.
Hava alıyorum, temiz bir hava alıyorum. Bayramı seviyorum. Yazın artar. Yazın neden? Bizim gibi emeklilerin çoğu gelir burada, evi vardı iyi kötü. Evine bakar. İşte havasını alır, bahçesinde bir cevizi varsa onu dokur.
Yazları burası daha serbest. E, bir de soğuk oluyor kışları. Durulmuyor tabii. Şimdiden bile soba yakıyoruz. Ama yazları falan yani herkes aşağı yukarı çoğu kişi geliyor. Hele Ankara'da olanlar hep geliyor. Burası daha iyi, sağlıklı ama işte büyük şehirde kışın evin sıcak daha rahat oluyor. Burada tabii kalorifer falan yok.